Dostlar merhaba, hoş geldiniz. onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ünite konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Şimdi size dokuzuncu ünite gezi yazısı ünitesini anlatacağım. Haber metni ünitesinin özeti vardı. Konu anlatımını yapma gereği duymadım ama özetini konu anlatım listesine ekledim. Zira haber metinleriyle ilgili detaylı bir konu anlatımına gerek yok. Özeti size yeter de artar bile düşünüyorum. Bu dersimizde gezi yazısını tüm yönleriyle, temsilcileriyle ele alacağız. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Sen de beğen tuşuna bas. Dersimize başlayalım. Dostlar notlarımız da geldi. onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dokuzuncu ünite gezi yazısı yani seyahatname. Dediğim gibi haber metinleri için ayrı bir konu anlatımı yapmayı pek uygun bulmadım. Zira anlatacak çok fazla bir şey yok. Özeti size yeter de artar diye düşünüyorum. Özet listesinde zaten o video vardı. Bu oynatma listesinin içine de bu videodan hemen önce o özeti koydum. Oradan bir özet yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu konu anlatımının da ücretsiz P D F dosyası hemen bu videonun açıklamalar kısmında mevcut. Tabletinize, bilgisayarınıza indirerek tepe tepe kullanabilirsiniz. Haydi bakalım. Şimdi kıymetli dostlarım, gezi yazısı dediğimiz tür bir öğretici metindir. Kişisel hayatı konu alan öğretici metinler içerisinde yer alır. Peki tanımı nedir? Bir yazarın çeşitli sebeplerle yurt içinde ve yurt dışında gittiği yerlerdeki gözlem, tespit, deneyim ve yorumlarını canlı ve etkileyici bir dille anlattığı yazı türüne biz seyahatname, gezi yazısı diyoruz. Gezilecek her yer gezi yazısına konu olabilir. Bu tür eserlerde önemli olan gözlem yeteneğidir. Diyaloglardan, rivayetlerden, hikayelerden, efsanelerden, anılardan, atasözlerinden, deyimlerden seyyah yararlanır elbette. Gezi yazılarının okunurluğu anlatılanların ilgi çekiciliğiyle doğru orantılıdır. Yani kimsenin ilgisini çekmeyecek bir şeyi anlatırsan kimse o gezi yazısını elbette okumaz. Söylenenlerin gözlem ürünü olması, anlatıma düş gücünün karışmaması gerekir. Ama eski zamanları düşünecek olursak, eski zamanda yazılacak gezi yazılarında yazar kimsenin bilmediği bir yeri anlatırken herkesin bildiği bir yere benzeterek anlatma yolunu elbette seçmiştir. Yoksa insan okurken onu zihninde nasıl canlandıracak? Atıyorum Paris'te bir sokağı anlatırken İstanbullu bir yazar İstanbul'un en çok bilinen bir sokağına benzeterek bir anlatım yolunu seçmiş de olabilir. Bu tür eserlerde betimleme, öyküleme, açıklama gibi anlatım teknikleri elbette kullanılır. Örnekleme, karşılaştırma, sayısal verilerden yararlanma gibi düşünceyi geliştirme yollarına da başvurabiliriz. Bak bunları unutma demişiz.
Bizim Seydi Ali Reis Basra Körfezi'nde koca donanmayı kaybeder efendim. Koca donanma. Yani böyle üç beş kayıktan bahsetmiyoruz. Koca donanmayı Basra Körfezi'nde kaybediyor. Sonra geliyor bunu Kanuni'ye anlatıyor. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemiyor tabii Kanuni. Diyor ki bari bu saçmaladığın şeyleri bir yazıya dök deyince Seydi Ali Reis de Miratül Memalik, yani o başına gelen garip olayları Memleketler Aynası adlı eserde yazar ve bu eser edebiyatımızdaki ilk gezi yazısı örneği olur. Ancak en önemli gezi yazısı elbette Evliya Çelebi'nin yazdığı seyahatnamedir dostlar. Evliya Çelebi'nin anlattığına göre Evliya Çelebi bir gece rüyasında peygamberi görür. Şefaat ya Resulallah diyeceği yerde yanlışlıkla seyahat ya Resulallah der. Sonra uyanır, bu rüyasını aksakallı dedelere anlatır, ermişlere anlatır. Ermişler de der ki evlat sana seyahat emrolundu. Bizim evliya da eve gider, sırt çantasını, oyuncak ayısını, diş fırçasını çantasına atar ve artık ülke ülke gezmeye başlar ve o müthiş altı ciltlik müthiş eserini yazar. Ha biraz abartılıdır anlatımı. Yer yer böyle garip garip şeyler de anlatır ama dünya edebiyatının en önemli eserini ortaya koyar. Katip Çelebi'nin Cihan Nüması da yine gezi yazısı türünde önemli bir eserdir. Tarihsel gelişimine bakacak olursak dostlar, eskiden bu yazı türüne seyahatname, bu işi yapanlara da seyyah ya da gezgin deniyordu. Tanzimat döneminde biliyorsunuz batıya çok sayıda öğrenci gönderildi. Çok sayıda aydın gitti batıya. O gidenler orada gördüklerini dönüp gezi yazısı şeklinde kaleme almışlar. Örneğin Ahmet Mithat Efendi Avrupa'da Bir Cevelan, Direktör Ali Bey Seyahat Jurnali adlı eserinde gözlemlerini eserlerine aktarmışlar. bin dokuz yüz sekizden sonra gezi yazısı türünde büyük bir ilerleme sağlanıyor dostlar. Bunda yabancı ülkelerle kurulan ilişkilerin gelişmesi, gezilerin daha kolay hale gelmesi de elbette etkili olmuştur. Mesela Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi. Hastalığı için gider Frankfurt'a ve oradaki gözlemlerini e, bize aktarır. Oraya tedavi olmak için gitmişti. Cenab-ı Şahabettin Hacca gider, Hac Yolunda adlı eseri yazar. Suriye ve Irak'tan bahsettiği Afak-ı Irak yine önemli bir eserdir. Avrupa Mektupları da keza öyle. E, Cumhuriyet dönemine geldiğimizde, Cumhuriyet döneminde biliyorsunuz bütün edebi türler inanılmaz bir atılım gösteriyor. E, gezi yazısı da öyle. Çok önemli örnekler gelecek bu dönemde ve dilin oldukça sade ve akıcı olduğunu söyleyeceğiz Cumhuriyet dönemi için. Mesela atını alıp aya giden Falih Rıfkı Atay, Cumhuriyet döneminde en çok gezi yazısı veren büyük ustalardan biridir. Deniz Aşırı, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları, Yolcu Defteri, Gezerek Gördüklerim gibi. İsmail Habib Sevük, Tuna'dan Batıya, Yurttan Yazılar adlı eserleri Yine bu türde önemli eserlerdir. Mesela Haldun Taner Düşsem Yollara Yollara, Nihat Sırrı Örik Anadolu, sonra Sovyet Rusya, Azerbaycan, Özbekistan, Bulgaristan, Macaristan adlı eserleriyle Melih Cevdet Anday, Göz Ucuyla Avrupa adlı eseriyle Yusuf Ziya Ortaç, Canım Anadolu ile Bedri Rahmi Eyüboğlu dikkat çeker. Bunları unutma demişiz. En önemli gezi yazısı örnekleri dostlar. Direktör Ali Bey'in Seyahat Jurnali aynı zamanda ilk batılı günlük olarak da değerlendiriliyor. Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları, Ahmet Rasim'in Romanya Mektupları, Oktay Akbal'ın Hiroşimalar Olmasın, Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Ahmet Mithat'ın Avrupa'da Bir Cevelan, Firuza'nın yazdığı Balkan Yolcusu, Haldun Taner'in yazdığı Düşsem Yollara Yollara, Cenap Şahabettin Haç Yolunda Avrupa Mektupları, Fahri Rıfkı Atay Deniz Aşırı, Taymiz Kıyıları, Bizim Akdeniz, Yavuz Bülent Bakiler Üsküp'ten Kosova'ya, Türkistan Türkistan, Buket Uzuner Bir Siyah Saçlı Kadının Gezi Notları gibi eserleri oldukça önemlidir. Evet, şu İsmail Habib Sevük'e bir bakalım. Çünkü gezi deyince akla gelecek önemli isimlerden biridir. Kurtuluş Savaşı sırasında milli mücadeleyi destekleyen yazılar kaleme almış. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çeşitli görevler üstlenmiş. Akıcı ve samimi bir anlatımla yazdığı gezi yazılarıyla dikkat çeker. Cumhuriyet döneminde yazılmış ilk edebiyat tarihi kabul edilen Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi yani Yeni Türk Edebiyatı Tarihi adlı eseri oldukça önemlidir. E, gezi yazıları bizim şu anki ünitemiz gereği oldukça önemli. O zamanlar Kurtuluş Savaşı anıları, Cerablus Köprüsü, Tuna'dan Batı'ya, Yurttan Yazılar. Diğer yapıtlarına burada değinmiyorum. Türk Teceddüt Edebiyatı Tarihi, bunu bilelim, bence yeterlidir. E bir de şöyle bir kodlama yaptım ben. İsmail Habib Sevük. O zamanlar severdük diyelim. Şöyle. O zamanlar dil davasını severdik. Tuna'dan batıya yurttan yazılar yazar, Cerablus Köprüsü'nün karşısındaki memleketlerde yayımlardık diyerek onun bir seyyah oluşunu da buradan hatırlayabilirsiniz. Peki Mine Urgan İngiliz dili ve edebiyatı eğitimi görmüş. İngiliz edebiyatının önemli eserlerini yazmış. Asıl ününü anı ve gezi yazısı türündeki eserleriyle verir. Mesela anılarından benim aklımda kalan en güzeli, aynı zamanda Mine Urgan Halide Edip Hoca'nın asistanı. E, Halide Edip adı var, ona diyor ki ben diyor sınav kağıtlarını okudum. Hani asistan olarak Mine Urgan'dan rica ediyor. Sen de bir göz at bakalım bir yerde bir yanlışlık yapmış mıyım? Neyse Mine Urgan alıyor. Tek tek okuyor yazılı kağıtlarını, sınav kağıtlarını. Sonra Halide Hoca'ya diyor ki hocam diyor okudum diyor, notlarınıza baktım diyor, kime ne not verdiğinize. Bir tane kağıt çok ilginç diyor. Çocuk diyor hiçbir şey yazmamış kağıda ama siz yüz vermişsiniz.
Ama çok yakışıklıydı çocuk <laughs> diyerek cevap veriyor Halide Hoca. Evet, gezi yazısı türünde bir dinozorun gezileri, anı türünde bir dinozorun anıları gibi eserleri mevcut. İnceleme araştırma türünde de eserleri var ama o kadar önemli değil. Biz şöyle bir kodlama yapalım. Mina Urgan, Mina Minazor, dinozor. Dinozor çağrışımını yaparsak bir dinozorun gezileri, bir dinozorun anıları kolayca hatırlanır dostlarım. Azra Herat. Eski Yunan ve Latin dillerinden yaptığı tercümelerle adını duyurmuş. Bununla birlikte deneme, anı, gezi türündeki eserleri de bilinir. Gezi deyince Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk, deneme türünde İşte İnsan Ecce Homo, Sevgi Yönetimi, mektup türünde Mektuplarla Halikarnas Balıkçısı, anı türünde Güleyla'ya Anılar adlı eserleri meşhurdur. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.